E, bu içerikte aldatmak ve aldatılmaktan bahsetmek istiyorum. Aa, ayrıca ne diyecektim? Ha, biraz gripim. Grip. Sesim tabii kötü. Yani bu sesi biliyorum. Hiç sev- sevilmeyen bir ses bu. Ben de sevmem. Ama zaten şarkıcı değilim. Ayrıca zamandan ve mekandan bağımsız yaptığım için bu içerikleri, yani şöyle, anlık olarak beni takip eden yok. Mekan olarak da mekanlık bir konu yok. Onu niye kattıysam. Her neyse, e, yani günün birinde beş kişi izler, üç kişi izler, öyle yani.
Oh be, içim rahatladı. otuz dakika olmuş.
Hiçbir yerde de paylaştığım yok. Sadece içimi döküyorum.
Çıkarttım mikrofonu, bilgisayarın mikrofonuyla konuşuyorum bu kısmı.
Düşünme ihtiyacı kısacası, paylaşma ihtiyacı.
İçim rahatladı ya. Oh be.
Belki de onaylanma ya da onaylanmama, eleştirilme ya da eleştirilme ihtiyacı gibi gibi. Bugün aldatmak ve aldatılmaktan bahsedeceğim. Bana göre çok keyifli bir konu. Çünkü çözümlemesi çok kolay ve zevkli. Ee, aldatan insandan pek de bahsetmem normalde de. Aldatılan hatırına. Çünkü aldatan insan uğruna ben kelime nefes harcamam. İnsanlar niçin aldatır ve aldatılan niçin aldatılır? Aslında bakılırsa aldatanla aldatılan diye ayrım yapmaya gerek yok. Çünkü zaten insan bir tane. Yani temelde bir ırk. Haliyle hani kadın da aldatabiliyor, erkek de. Dolayısıyla aldatandan bahsetmek yeterli. Sonuçta aldatılan daimi olarak aldatılan değil. Belki o da aldatıyordur. Haliyle ikiye bölmeye gerek yok. Birini anlatmak yeterli. Tabii ben olaya çok robotik bakacağım. Biraz garip gelebilir size. Yani deyim yerindeyse diyalektik mi denir, indirgemeci mi denir, aşırı analitik mi denir bilmiyorum ama ben şey olarak bakıyorum. Ya biraz ne diyor lan bu gelebilir. Ama yüzde yüz samimiyim yani. İçimden gelen, hoşuma giden konuşma tarzı bu. Zaten çoğu videomda da benzer şekilde konuşuyorum. Ya analitik konuşacağım kısacası. Yani aşırı detay vermeyeceğim. Aslında aşırı detay ama çok açıklamayacağım. Ama açık, yani çok da açıklamaya gerek olacağını sanmıyorum. Zaten açık olacak. Şimdi arkadaşlar, bana kalırsa yani insanın aldatıp aldatmama mekanizması yüzde doksan dokuz şimdi anlatacağım şekilde işler. İlk olarak şunu söyleyeyim. E, kalite olarak, yani bilgelik olarak ilerisi, yani yüksek bir insan aldatmaz. Çünkü kendi sadakatsizliğine şahit olmak istemez. Bu istek ve arzu eğer içinden geliyorsa oturur düşünür. Kendi sadakatsizliğine şahit olmaktansa içinden gelen bu arzunun gücünü ölçer ve gerekirse takasa gider. Neyle takasa gider? Tabii ki de arzusunu elinde tutarak mevcuttaki sevgilisinden ay- ayrılır, takasa gider. Dolayısıyla aldatmaz, takasa gider. Çünkü içinden gelen başka bir şeyler var. Dolayısıyla ayrılmak, ayrılmak istiyorum diyen insanlara anlayış göstermeliyiz. Çünkü Yani aldatacak hali yok ya. İşte karakterli bir tavır sergiledi ve ayrılmak istedi. Bu. Genel anlamda o kişiye karaktersiz diyebilirsin. Çok ucuz bir insansın diyebilirsin. Ama ayrılmak istiyorum demesi şu yani. Seninle bağım kalmasın. Bunu bil, ayrılıyorum. Bu harika bir şeydir. Çok dürüstçedir. Belki de zaten seninle kullanmak için en başında sevgili olmuştur. O ayrı bir konu olabilir. Ayrılmak istiyor olabilir. Yani şunu demek istiyorum. Tek başına tabii ki de bir insan ayrılmak istiyorum dediği için aa bu karakterli diyemeyiz. Fakat ayrılmak istiyorum cümlesi e, bir ilişki açısından kabul edilebilir, dürüstçe bir şeydir. İlişkinin nedenini, sebebi en başta niye başladığı ayrı bir konu. Ayrılmak istiyorum cümlesinde bir kusur yok. Şimdi ne demiştik? Takasa gider ve arzusunu elinde tutmayla takasa gider. Çünkü arzusunu elinde tutması demek şu yani. Mevcuttaki kişiye değil de başkasına bir istek duyuyor veya mevcuttakini sevmiyor. Arzusu farklı yönde. Bu arzuyu da atamıyor. O halde elinde tutacak bunu. Çünkü içinden gelen bu. Çelişmek istemiyor artık ve ayrılma isteğini dile getiriyor. Dandik bir insan bu durumda aldatabilir. Ama ben ona dandik demiyorum. İşte yani düşük, yani analitik seviyesi düşük, düşünmüyor. Bilgeliği düşük. Acısını çekmiyor. Yani orada e, yaptığı eylemin acısını çekmiyor. Çünkü acısını çekebilecek kadar veri elde etmemiş ki düşünüp de. Yani buna ister salak deyin, ister başka bir şey. Ama bence en iyisi karaktersizdir. Aldatan bu kişi için en güzel kelime karaktersizdir. Çünkü karakter edinimi etmemiş ki hiç, düşünmemiş ki. Ama öncesinde e, bu kişinin elinde bunun erdemi olmalıdır. Yani bu az önce dürüstçe ayrılacağını söyleyen kişi var ya, bunun elinde erdemi olmalıdır. Yani erdemi riski, bu erdemi kaybetmekten korkmalıdır. Çünkü e, bu erdem sadakat erdemidir. Ve sevgili olanların hepsinde olması gerekir. Aksi halde bu duruma aldatmak denir zaten. Yani sadakat erdemi yoksa e zaten hani aldatma olayının kilidi açıktır. Aldat habire. Çünkü öyle değil mi? Yani sevgili olduğunuzda biri, biriyle seni aldatmayacağım. O da sana ben de seni aldatmayacağım demiyor ama genel kabul olarak söylemeye bile gerek yok. Tabii ki de aldatmayacaksın diye bir şey vardır. Halbuki bu varsayımsal olarak yapılan bir şey, yani bu kabul, yani aslında en başından çoğu insanla kilidi açıktır. Neyse, e, sadakat erdeminin gerçekte karşılığı vardır. Yani sadakatsiz olursak aldatmış oluruz, aldatırız, kilit açık olur. Ve kendi sadakatsizliğimize şahit olduğumuzda bir daha bunun iddiasında bulunamayız. Bulunamayız.
Ee, bakın bir insanın e, diyelim sevgilisini seviyor. Bakın aklı başında bir insan, bilge bir insan şöyle yapar. Eğer sevgilisini seviyorsa ve değer veriyorsa sevgilisine dikey yönelim yaparak ona derinliğini açar. Derin, diğerlerini boş vermenin tadını tek kişi üzerine yöneltir. Böylece odaklanma sorunu da yaşamaz. Kararsızlık da yaşamaz. Ancak aynı sadakati karşıdan da bekler. Ve bu e, sohbetteki, daha doğrusu benim yaptığım tek taraflı bu monolog mu denir, ne denir? E, bu e, konuştuğum, size anlattığım muhabbetteki kaliteli kişi doğal olarak diğer kaliteli kişiyi arayacaktır. Herkes kendi seviyesindeki frekanstaki insanlara denk gelir. Yani tencere yuvarlanır, kapağını bulur diyebiliriz. Kişi kaliteli bile, kaliteli birini arıyorum diye yola çıkmaz. Veya cümleleri kaliteli birini arıyorum, hey kaliteli neredesin de olmaz. Aradığının kaliteli olup olmadığını bilmiyor bile olabilir. Kendi frekansı vardır zaten onun. O frekanstakini arıyordur. Ona dışarıdan bakıp da kaliteli birini arıyor diyen kişi biziz. O belki haberi bile yok. Kaliteli birini arıyor, aramıyor olayından. O doğası gereği olanı yapıyor. Ve kendine göre biçimleyip düzelttiği doğası gereği olanı. Kendine göre olan doğası karakterinden gelir. Yoksa insanlar arasında fark zaten olmazdı. E, aldatmayacak karakterde bir insan çok muhtemeldir ki yalnız olmaktan da gocunmaz. Yani ilişkisi yok, yalnız, bundan gocunmaz. Veya bak sıkılabilir, olabilir. Ee, ama bundan ciddi manada bir gocunma içine girmez. Çünkü sevgilisinin olmasını şart koşmaz kendine. Çünkü odağı sevgili edinmek değil de paylaşmaktır. Bundan dolayı sırf sevgili edinmeyle bu paylaşımı yapamayacağını biliyordur. Dolayısıyla bu kişi yalnız olmaktan gocunmaz da uygun birini bulamamaktan belki e, boşluk hissine girebilir zaman zaman. Fakat istediği, yani mutlak olarak birini bulmaya çalışıyormuş da yani, yani kim olursa olsun biriyle sevgili olayım da olmaya çalışayım ama olamadım, o zaman mutsuzum gibi bir mutsuzluk değildir ondaki. O onu zaten yapabileceğini bilir. O olması gerekeni bulamadığında belki biraz hüzün duyabilir, o kadar. Çünkü bu kişi sırf sevgili edinmeyle sevgi paylaşımı yapamayacağını biliyor. Onun derdi anlaşılabilecek ve anlayabileceği biridir. Sevgisini paylaşabileceği biridir. Bunun da aramakla olmayacağını ve yaşarken denk geliş yoluyla e, olabil- olacağını bilir genelde. <clears throat> Affedersiniz.
<clears throat> Yani olmayan bir şey olmaması gereken bir şeydir. İstediği için sevgili yapan kişi kesin olarak bir sevgiliye sahip olacaktır zaten. Ama bilge kişi sevmeye ve sevilmeye açık modda yaşayışın doğallığına teslim olarak denk gelişlerde kendini bulacaktır. Denk gelişlere kendini bırakacaktır da diyebiliriz. Böylece kendi çekim enerjisine sahip frekansı ona kendi seviyesinde birini bahşedecektir ya da bahşetmeyecektir. Ee, bu kişinin yalnız olmaktan gocunmayışı sevgili edinememe ihtimalini en baştan kabullenmesinde yatar. Böylece sonsuza kadar gocunma ihtimalini de sevgili edinememe ihtimaliyle birlikte paralel olarak yürütmekten e, e, yürütmenin fazladan büyük olduğunu fark eder. Ve olacaksa zaten olur mantığıyla akışa bırakır. Gocunmaz ve kaygılanmaz. E, bakın bu kişinin sevgilisi olduğunda sevgilisi üçüncü tarafta yer alır. Veyahut üçüncü payda. Çünkü önce kendi, kendisi, sonra duyguların alışverişi ve ardından bilinç sahibi olan sevgilisi gelir. Böylece sevgilisiyle birlikte olma motivasyonu sevgilisini diğer her şeyden üstte tutan bir özellik yerine huzurlu bir ortam, bir sevgi bağının oluşmasına herhangi bir engelin bulunmayışı olacaktır. İkinci kişi, ikisi için de ortak bir alan olan sevgi yumağı diyebileceğiniz duygu alışverişi noktasıdır. İkinci kişi için ikinci, yani ikinci payda diyebiliriz. Mekan deriz adına da. Böylece daha güzel, daha yakışıklı insanları görmek o kişinin aklını çelmez. Buradan sonrasına şey diyebiliriz. Ee, kıskançlığın, kıskançlık diye başlık atabiliriz buraya. Veyahut hak teslim etme, etme veyahut güzellikten kaçınamama veyahut güzelliğin hakkını verme. Her neyse devam. Ee, ne diyorum? Hani böylece daha güzel, yakışıklı insanları görmek o kişinin aklını çelemez. Niye çelemez? Çünkü bu kişi e, e, yani onları güzel görünen insan olarak görür sadece. Yani böylece başkalarından etkilendiğinde bile bunun sadakatsizlik olmayla değil de karşıdakinin hak ettikleri etkileme gücüne yoracaktır. Güzel kadın güzeldir ve ona güzel demek ayıp değildir. Hareketleri çekici de olabilir. Bu o kadının hak ettiğidir. Oysa övgüyü ve sahip olmayı aynı düzlemde gören kişi kaçınılmaz olarak güzel bulacağı birini gördüğünde aldattığı hissine kapılacaktır. Ve sevgilisiyle kendisinin dışındaki dünyayı tehlike, kaygı, huzursuzluk dolu bir yer olarak görecektir. Bir kişinin kıskançlığı, yani e, bakın bu kişinin kıskançlığı öldürücüdür. Yani dünyayı az önce bahsettiğim huzursuzluk, kaygı olarak görecek kişi yani. Neden? İşte aldatıyorum zannediyor ya güzel şeyleri görünce. Çünkü e, övgü ve şeyi aynı düzlemde görüyor yani. E, nasıl diyeyim? Övgü ve sahip olmayı aynı düzlemde görüyor ya.
E, bu kişinin kıskançlığı öldürücüdür. Ya, sevgisi de bunaltıcıdır. Oysa entriğe kaliteli olan, başta yarattığımız kaliteli bilgi aklı başında kişinin kıskançlığı bir övgüdür. Çünkü kıskandığı anda övecektir o kişi. Evet, övecektir kıskandığı anda. Çünkü muhtemelendir ki hani hoşuna giden bir şey görüyor. Ona bir teslimiyet verecek. Güzel bir şey. Ya bu güzel bir şey. Ve sevgisi de tamamlayıcıdır bu kişinin. Ee, bakın şu da var mesela, hani e, dini kurallar, sosyal ve ailesel kurallar birleşerek aldatmama eğilimini yüzde doksan dokuz oranında belki sağlayabilir. Aldatmama eğilimi değil, affedersiniz. Aldatmamış olma olarak bulunma halini yüzde doksan dokuz olarak sağlayabilir. E, kelimelerin biraz süslü gibi gözüküyor, böyle salak salak farklı görünmeye çalışan insanlar gibi yer yer. İnanın samimiyim arkadaşlar yani. Yani tekrar kurayım hatta cümleyi. Anlaşılır olmak istiyorum. Dini kurallar, sosyal kurallar, toplumun içine çıkıyoruz. Herkesin oluşturduğu kabuller vardır ya, norm. Bir de aile kuralları vardır ya, genelde bunlar da toplumdan zaten farklı değildir ya. E, kuraldan da ziyade ailedeki de bir normdur. Hatta aile daha da yakınında olduğu için kural olacak kadar kafana çökebilir. Bu kurallar birleşir ve kişinin aldatmamış olarak bulunma hali, yani orada bir insan var aldatmıyor. Bak, heh, o halde bulunma halini yüzde doksan dokuz oranında sağlayabilir. Oysa kişi bilerek ve isteyerek aldatmıyor olmalıdır. Kurallardan bağımsız. Yani bahsettiğim bu üçlü sosyal baskı aldatmama eğilimini şartlayabilir. Fakat kişi niçin aldatmadığını bilmiyorsa ve başkalarına hala arzular duyuyorsa bu kişi büyük ihtimalle yozlaşacaktır. Çünkü en baştaki iddiası yerinde durduğu halde kendisi çok farklı bir yerde e, yere evrilecek arzu olarak ve en baştaki iddiasıyla kendini tanımlamaya devam edecektir. Ama bu büyük çelişki onu yozlaştırdığı gibi acıdan acıya sürükleyebilir. Bakın, aldatılan insan daha ilk aldat yani ilk e, aldatıldı diyelim bir insan daha ilk sevgili olduğu anı hatırlamalı ve hatalı seçimin faturasını direkt seçimin komple kendisinde görmelidir. Çünkü aldatılmak bir kusur değildir ki. E, güvenmek de zorunluluktur. Yani seni seviyorum, o halde sana güvenebilirim, sevdiğim birisin. Benim seni sevmem, sevebileceğim insan kriterlerini karşılamandan gelir. O halde sana bir teslimiyet var benden. Sana güvenebilirim. Seni yani zaten bu zorunludur. Yani devlet başkanına güvenmek zorundasın. Annene güvenmek zorundasın. Çünkü işin doğası budur. Yani ya çünkü daima kuşku duyamazsın. Yani işin doğası budur. Daima kuşku duyamazsın çünkü böyle bir yeteneğin yok. Varsayım olarak güvenmen gereken otoriteler vardır.
Senin ilişkideki otoriten de sevgi kriterlerini karşılayan yapı. O da karşıdaki insan. Dolayısıyla güvenmek bir zorunluluktur. Yani ilişki denen şeyde sadakatin karşılıklı anlaşma olduğunu biliyoruz. Ee, <clears throat> ya özür dilerim. Esasen aldatıldığınızda sevinmeniz lazım. Bakın, aldatıldığınızda sevinmeniz lazım. Çünkü bu katil ruhlu birinin adam öldürene kadar katil değilmiş muamelesi ile aynı, muamelesi görmesiyle aynı şey. Onun karakterinin yolunda aldatmak veyahut katili ele alırsak adam öldürmek oturmuş kendi zamanının gelmesini bekliyordur. Belki buna çok mükemmeliyetçi bir yaklaşım diyebilirsiniz ama bu bir hatalı bakış açısı olur. Çünkü zaten aldatmaması gerek. Diyeceksin ki ya otuz yıllık evliler falan arada bir saniyelik bir şey olmuş, ilişki girmiş, aldatmış, ne var? O bir saniye için o zaman ayrılacaksın. Gidip o bir saniyeni istediğin kadar parçalara bölüp bir saniye, bir dakika, yirmi dakika yaşayabilirsin. Ama sadakati çiğniyorsun. Karşıdaki kişi bunu kabul edemez. Çünkü yani sevgini paylaşıyorsun. Olmaz. O halde bu o halde bu ilişki biçimini karşıya açıklamalı. O şekilde anlaştıktan sonra ilişkiye girmelisin. Yaşamalısın onunla. Zaten böyle teoriler de var. İşte üçlü, dörtlü, beşli aldatmayı sorun etmiyoruz. Biz onu aldatma demiyoruz gibi. Uçuk kaçık ama <clears throat> kimisinin söylediği böyle şeyler <clears throat> duyuyoruz, görüyoruz internette. Ama günümüz dünyası için konuşuyoruz tabii ki biz. Yani zamanın gelmesini bekliyordur o kişi. Yani bu sebeple aldatıldığınızda daha ilk sevgili olduğunuz anı hatırlayın. Ve direkt seçimin komple kendisini hata olarak ele alın. Fakat karşıdakini bir hata olarak ele almaktansa kendi seçimlerinizi ve kriterlerinizi gözden geçirmeniz daha iyi olacak. Çünkü karşıdakinin hata olup olmamasını ne yapacaksın ki? Onu onaylayan sensin. Ee, bazıları bunun çok robotik ve sert olduğunu söyleyecektir. Fakat şunu unutuyorlar ki aldatmak bir hata değildir. Sabit bir kabuldür karakterde. Yani bakın iki yüz metre uzakta bir insan var, birisi geçiyor. Eğer benim elimde yeterli teknolojiye sahip bir cihaz olsaydı o kişiye doğru tutardım o cihazı ve o kişinin aldatıp aldatmayacağını karakterinden hani o cihaz bize söylerdi. Çünkü onda o sabit vardır. İkisinden biri vardır.
Çünkü bu aldatacağım ya da aldatmayacağım diye düşünüp de karar verilmiş bir şey değildir. Onun karakterinden gelir, kabullerinden gelir. Kendisi bile değiştiremez. Bu ancak bilgelikle değiştirilebilir. Çünkü kabuller de bilgelikle değiştirilebilir. Eğer bilerek ve isteyerek değiştirmek istiyorsan. Onun dışında her aptalın başına geldiği gibi hayat döver. Hayat herkesi döver ama aptalları daha fazla döver. Ee, yani sadece aldatma yoluyla bir ilişki yaşanabiliyor olsaydı aldatan kişi bunu tercih edecekti. Oysa ilişki için önce bir kişi seçmek zorunluluğu var ya hani. Çünkü ikinci kişi lazım ya. Öyle ve aldatmayı da kimse kabul etmiyor ya. Mecburen o da sadece aldatma yoluyla bir ilişki yaşayamıyor. O halde bu kişi önce bir kişi seçer ve hayatın onunla ilerleyişine ortak, ort, <laughs> ortak bir payda açmak zorunda ve buradan sektirerek aldatma eylemini gerçekleştirir. Çünkü onun karakterinde gerçekleşmesi gereken şey aldatmaktır. Karakterinde böyle bir sabit vardır. Aldatacak o kişi. Ve sizden sektirerek yapacak bunu. Çünkü sadece aldatma yoluyla bir ilişki türü yok dünyada. Ve doğrusunu isterseniz aldatmak yolun yarısında verilmiş bir karar değildir. Karakterde bir sabittir. Ve bir kere aldatan karakteri değişmediği sürece, ki çok zordur bu, hep aldatacaktır. Çünkü bu şeye benzer. E, köpekten korkan birinin hayır köpekten korkma o seni ısırmayacak dediğinde tamam köpekten korkmuyorum o beni ısırmayacak demez. Onun kabulü neyse ona uymaya devam edecek. Dolayısıyla kendini gerçekleştirme eylemi köpekten korkma şeklinde olacak yine. Köpek gördü yine korktu. Dün bana birisi korkma demişti. Ama neden korkmayayım ki? Korkacağım işte. Der korkar. Kabulü o şekildedir. Aldatmak kişinin karakterinde olmayan bir durummuş da sonradan yaşanan olayla seçilmiş gibi ele alınamaz bence. Yani bu sebeple aldatılmak kişinin kendisine daha en başından hatalı seçim yaptığına dair ipucu vermelidir. Ancak aldatmayan, yani aldatmayacak bir insan aramak yine e, travmatik bir kriterle partner aranmaz. Bu yine yani aldatmayacak insan aramak travmatik bir kriterdir. Kişinin kendi olgunluğunu bir bütün olarak, yani kişinin kendi olgunluğu bir bütün olarak hareket eder. Özellikle bir alana yoğunlaşmak iyi değildir. Özellikle böyle travmatik bir kriterle.
Yani aldatmayacak bir insan da ne demek? Onun altında devasa bir bilgelik de olabilir. Veyahut molos, kalas gibi aldatmayan ama kalaslığından dolayı aldatmayan, yani aldatmıyor ama buna din gibi inanmış. Çünkü bu yüzden. Bu da saçma. Günün birinde o da ateist olabilir. Çok keskin bir şekilde aldatmıyordur ama bilgelikle bunu kabul etmedi, kabul etmedi de bir dinmiş gibi ele aldığı için günün birinde o kişi o dinden dönebilir. Yani yine de kimse yeteri kadar bilgelik sahibi olmadığı için aldatılmayı da hak etmez. Bunu da söyleyeyim. Yani aldatılan kişi de ya hatalı seçim yaptı diye hani ya yeteri kadar şey insan değilim, işte yüce büyük değilim. Ona gerek yok. Yüce büyük insan da kimmiş ki zaten? Yani yeteri kadar bilgelik hiçbirimizde yok ki. Ve bu yüzden de aldatılmayı hak etmeyiz. İnsan e, sadece sevmiş ve iyi niyetiyle bağlanmış ise bu kişi üzerine düşeni fazlasıyla yapmıştır. E, sıradan zekaların sağlıklı bir ilişki yürütememesi normaldir. Yani sıradan zeka dediğim ne? Çok zeki ya da az zeki olmak değil. Düşünmeyen toplum ortalaması, yani toplum ortalaması daima iyi bir şey değildir. Toplumun iki ucundan birinde duran daha pozitif zekalara kıyasla toplum ortalaması iyi bir şey değildir doğal olarak, değil mi? Yani bir, iki, üç, iki çok iyi değildir. Çünkü üç vardır orada. Daha az olsa da. Yani toplum şöyledir. bir, iki, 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 üç. ikiden çok vardır. bir ve üçten daha az vardır. Tabii daha kötü toplumlarda ne yazık ki bir, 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 iki, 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 üçtür durum. Bu da kötü durum maalesef. E, dolayısıyla hani toplum ortalaması, yani sıradan zekalar, yani çok düşünmeyen, yorulmayan, düz yaşayan, ilişkide yani düz yaşayan düşünmüyor, yorulmuyor, hep sitem ediyor. İşte aa, ben de şöyle insanım ama bize de hep şunlar denk geliyor. Lanet olsun tanrım, kader, ah işte sevdik. Geç o işleri sen. Sen sıradan bir zekasın. Emek ve düşünme, düşünme zahmetine girmiyorsun bir kere sen. Ve sen gerçekten kaliteli olanın peşinde koşmuyorsun. Hoşuna gidecek şeylerin peşinde koşuyorsun. Hoşuna gidecek şeyleri kalite eklediğinde zahmet giriyor işin içine. Hoşuna gitme oranı düşmüyor. Ama o zahmete girmiyorsun. Sen o zaman sıradan bir zekasın. Şikayet edemezsin. Bu insanların sağlıklı bir ilişki yürütememesi normaldir. Sağlıklı bir ilişki olmaması ne demek? Yani süren halde sağlıklı, güzel giden, travmatik bitmeyen ilişki. Yani kişi ayrılabilir sık sık. Yani bu, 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 ayrı, bu sağlıksızlıktan bahsetmiyorum.
Bu doğal bir şeydir. Problemini bilen insanın işidir. Akıllıca bir şeydir. Kişi ayrılıyor. Çünkü bir problem var. O bunu biliyor. Ayrılıyor. An- analizini yapabilir. Burada bahsettiğim başarısızlıktır daha çok. Sağlıktan kastım başarısızlıktır. Aslında belki burada sıradan zekaların sağlıklı bir ilişki yürütememesi normaldir değil de sıradan zekaların başarılı bir ilişki yürütememesi normaldir demeliydim. Yani iki kişi yürüyor, kendi kontrollerinde bile yüzde yüz olmadan kendi karakterlerini gerçekleştirmelerinin sonucu birden başarısızlığa düşüyor ilişki. İkisinden birinin de olabilir bu hata, önemli değil. Sonuçta birbirlerini onaylayan insanlar bunlar. Peki niye böyle olur? Çünkü bu kişilerin istemeleri çok fazladır. Geri çekilmeleri de çok düşüktür. Bu da kendilerine uygun bir kişiye denk gelene kadar elimine etme süreci yürütmelerini engeller. Bu yüzden bir şeyi çok istemenin e, bilge kaliteli yazarlar vardır. Bunlar kitaplarında söyler bunu. Bir şeyi çok istemek iyi değildir derler. Çünkü bunu biliyorlar. Bunu biliyorlar. Çünkü bir şeyi çok istersen o şeyi istemeye kadar küçülürsün ve başka şeylere kör olursun. Ayrıca o şeyi çok istediğinde, yani istemen çok fazlaysa geri çekilmen çok düşüktür. Yani daha büyük görme olayın daha küçülür. Bu da kendine uygun bir kişiye denk gelene kadar elimine etme süreci yürütmeni engeller. Ve aldatacak karakterde birisi için her ilişki bir Rus ruletidir. Ya aldatacaktır ya da aldatılacaktır. Aldatacak karakterde birisinin mutlaka aldatacağı bir kesin de bu olayı Rus ruleti yapacak olan aldatılmanın kesinliği nereden geliyor ki diyeceksin. Hmm, bunun nereden geldiğini bilmiyorum ama genelde aldatan kişiler aldatacak olan kişileri buluyor. Aldatan genelde aldatmayacak olan, affedersin, genelde aldatmayacak olan kişi genelde aldatmayacak kişi bulma konusunda daha başarılı oluyor. Frekans olayı biraz e, işte burada yine güçlü bir şekilde kendini gösterebiliyor. E, dolayısıyla her aldatan kişinin partnerinde de o da aldatacaktı aslında varsayımını hafif de hafifçe e, kabul etmekte sıkıntı yok. Tabii günahlarını alamayız ama böyle bir şey olabilir. Çünkü birbirlerini çekebiliyorlar. Bunlar ben aldatanım, o, o aldatan, hadi birbirimizi çekelim diye cümle kurmuyor tabii ki. Kabulleri birbirine yakın bunların. Basitlikleri birbirine yakın bunların. Hızları birbirine yakın bunların.
E, aldatmak son derece basit bir hareket. Yani karakter olgunluğunun düşebileceği en derin zeminde yer alır bence. Aldatma eyleminin basit ve ucuzluğundan ziyade e, onun kendisini gözde büyütüp olayı acısı bakımından ele aldığında e, <clears throat> yani saçmaladık. Kelimeyi yanlış söyledim, ne güzel gidiyordum. Kafamda toparlayayım. Yani e, aldatma eyleminin basit ve ucuzluğundan ziyade hani aldatma eyleminin kendisini gözde büyütüp olayı acısı bakımından ele almak da aldatma ilişkinin istenmeyen ama normal bir parçasıymış gibi gösterir. Ve sanki buna yas tutuyormuşuz gibi gösterir. Ama bunlar normaldir, yas tutmak. Oysa ilişki aldatmak anormaldir. Dolayısıyla aldatma eylemini gözde büyütüp ona derin bir yas tutmak ve aldatma eylemini acısı bakımından ele almak sanki ilişkinin istenmeyen ama normal bir parçasıymış gibi gösterir aldatmayı. Oysa bu anormalliğin, anormalliğin zirvesidir. Oysa aldatılan kişi bu yüzden sevinmelidir. İşte bu yüzden anormalliği, e, anormalliğe hemen maruz kaldı. <laughs> Zamanını kazandı. Hemen seçimlerinde bir gözden geçirme yapmasıdır. Gereklidir. Ve her şeye rağmen birisi aldatıldı diyelim. Aa, her şeye rağmen birisi aldatıldı diyelim. Bu durumda geçirdiği güzel günleri ve sevgilisinin kendisini aldatmadan önce kendisiyle geçirdiği güzel günlere hafifçe bakıp şöyle bir gülümsemeli ve mutlu olmalıdır. Sonra ilişkiyi orada bitirmelidir. Ve ilişkiye komple aldatma şeridini vurup da işte benim için böyle olumsuz bir deneyimdi demek yerine güzel zamanlar geçirdiğim bir insan bana böyle bir şey yaptı ve ilişkimiz bitti. Ama güzel zamanlar geçirmiştik. Kabulünü de barındırmalıdır. Çünkü giden zaman sadece aldatma olarak ele alındığında bu çok ve dayanılmaz bir kayıptır. Ve yeni ilişkilere de daima kapıyı kapatabilecek bir durumdur. Bu mantıksız.